Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni bir video ile karşınızdayım. Bu videomuzda Rollercoin'in yeni duyurduğu etkinlikten bahsedeceğiz. Ve videomuza geçmeden önce kısa bir hatırlatma yapayım. Rollercoin'in şu anda anketi devam ediyor arkadaşlar. Yani bir dahaki sezonda eklenecek olan coin hakkındaki anketi Telegram'dan takip edebilirsiniz. Telegram linkini aşağıya bırakıyorum. Şu anda finalde Litecoin ve Cake var. Ve büyük ihtimal bugün veya yarın yayınlayacaklar. Son gününe geldik arkadaşlar. Ben Litecoin'e verdim ama şu anda Cake kazanıyor. Bilginiz olsun. Siz de oy kullanmak isterseniz Telegram'dan Rollercoin'in kanalına gidip oy kullanabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi videomuza geçiyoruz. Evet arkadaşlar, yeni etkinliğimizin ödülleri burada ve tabii ki XP'leri de var burada. Bu etkinlik diğerlerine göre biraz daha kolay. Ödülleri de ona göre biraz daha az. Yani uğraşırsanız yaparsınız arkadaşlar. Ben bile hiç oynamadan buralara geldim. Yani buralar dediğim bu kaçıncı level? 9. levele gelmişim. Yani nereden baksanız hiç oynamadım yani. O yüzden siz de çok kolay bir şekilde oynayarak geçebilirsiniz. Yani bu etkinliklerin amacı sizleri oyuna teşvik etmek. Yani siz böylelikle aslında kendinizi geliştirebilirsiniz. Yani yüksek insanlar, böyle pH yüksek insanlar bununla uğraşmıyor. Bunu alacağımı diyor ki ben uğraşamam onunla, kazarım, işte RLT'ye çeviririm, marketten alırım. Örnek veriyorum. Mesela bu. Bakalım kaç RLT'ymiş. Yani balinalar için kazmaya değer bir değeri var mı? Uğraşmaya değer bir değeri var mı? Yok. 45 RLT. Yani bunu zaten bir hafta sadece RLT kazarak, ben bile şu anda bir haftada RLT kazarak bunu alabilirim. Yani hesaplayalım isterseniz. Bakalım hemen. RLT'yi kazmak için, 45 RLT kazmak için kaç güne ihtiyacım var? 105 565 benim gücüm. RLT'nin A gücüne bakacağız arkadaşlar. Bu hesaplamayı ben böyle arada bir yapıyorum ki siz kolaylıkla yapabilirsiniz diye. 51 721 51 721 ve RLT'yi seçeceğiz. Hesapla diyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bir haftada 41 RLT veriyor ve madenci kaç paraydı? 45 RLT. Yani hemen hemen aynen 8 günde falan alıyorum. 8 gün RLT kazarsam bu madenciyi alıyorum. Buna bakalım.
Yani Fairy'ye bakalım. Fairy, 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 Fairy. Oo, adamlar 4 level bile yapmış. Bu da 16 RLT. Yani ikisini toplasanız 60 RLT arkadaşlar. Hemen hemen 10 günde bir insan, yani ben bile yani 10 gün RLT kassam ikisini de alabiliyorum. Gerisi zaten çok da şey değil. Bunlar var zaten. Yani bu var. Başka burada. Bir de 10 RLT veriyor işte. Yani balinalar için bunlar önemli olmadığı için onlar yapmıyor. Yeni başlayan bir insanların kendini geliştirebilmesi için bunlar çok büyük avantaj. Bunları kaçırmayın derim. Benim vaktim olsa ben de oynarım. Tabii ki de alırım bedavadan. Ama vaktim olmadığı için ilerleyen zamanlarda ben de tabii ki de bunu RLT ile alacağım. Başka oyunda yeni gelen bir şey şu anda yok. Herkes diğer sezonu bekliyor. Ben de şu an sıralamam 167. En son bir 20 tane falan Dream satarak pizzayı aldım. Pizzamız nerede? Pizzamız burada. Evet arkadaşlar, pizzayı aldım. Ben uygunu aldım. Şu anda kaç para bakalım. Pepe. Bakalım satan var mı? Pepe. 430. Ben 410'a almıştım arkadaşlar. Bu arada. 430'a kadar düşmüş. Yani bunu 430'a alıp 450-460'a satabilirsiniz. Bence gider. Bence gideri var yani. Şimdi bakalım şeye, başka ne var? Başka da bir şeyimiz şu anda yok arkadaşlar. Evet, ödüllere isterseniz baştan bakalım. Birinci levelde bunu veriyor. 15 TH, 10 RST. Yani sezonu açtığıma pişman oldum. Çünkü 2-3 defa böyle hemen hemen ara etkinlik yaptılar ve o etkinliklerde de sezon XP'si verdi. Ben çok erkenden açmıştım. Yani o yüzden biraz pişmanım. Ben yaklaşık 450 RLT falan vermiştim sezonun tamamını açması için. Ama gerek olmayan bir şeymiş. Şimdi XP verdiği için mesela 300 XP, mesela şu 3 level nereden baksan 100 XP'ye level atlıyordun. 3 level atlarmışsın direkt. Tanesi 16 RLT'ydi. Yani muazzam. 48 RLT'ye yakın level. Bir de burada var. Oh, 16 da buradan. Hatta şunun üçünü de toplarsan 2 level buradan alıyorsun. 3 level buradan, 5 level atlamış oluyordun direkt. Yani çok iyi bir şey. Bir dahaki sezon tabii ki de ben de bekleyeceğim. Bozdurmayacağım. Buradan kullanacağız. Videom bu kadar arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.